Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G'de e, man, sadece mantar lootlarıyla win almaya deneyeceğiz. Dükkan var, e, araba da alabilirim değil mi? Yani araba da almak olsun başka yerden, yolda bulduğum falan. Ya, ya da Pochinki'de bir tane garaj var. Sadece arabasını alacağım, lootunu almayacağım. Evet, o zaman hemen başlayalım. Pek bir mantar bildiğim yer yok. Bir Pochinki'de var. Ee, bir de arayacağız işte. Evet.
I got the triple elimination medal.
Awesome.
Başladık.
Awesome.
Şimdi direkt işaretleyek. Gideceğimiz yere. Heh. Pochinki yolumuzun üstündeymiş zaten. Pochinki, Kinki. Toki. Toki var mıdır? Yok. Arayacağız işte.
Let's fight together.
Dükkan var değil mi? Vardır. Yani bir dükkan. Bir daha var var. Ben Sasuke değilim. Belki ileride olur. Gibi oynarım yani. Evet. Oğlum ben niye hep üç oluyorum? Benim kaderimde üç numara olmak mı var? Hep de videodayken üç numara oluyorum. Evet.
Bir adam varmış, adı da otuz birmiş.
Mutasyon geçiriyor adam. De bir tane mantar bulabiliyorum. Mantar. Heh. Mantar, mantar. Mantar mı yok? Mantar. Mantar neredesin? Heh. Gel.
Oy. Zor bir maç olacak. Çünkü mantardan ne çıkar ki? Baksana. Alt katta hiçbir şey yok. Üstte. Hadi üst. Sen beni kurtar. Pompalı bulduk. Şansımıza bak. İlk mantar bir de. Hiçbir şey çıkmayacak sanıyordum vallahi. Şuradan bir arabayı alacağız. O kadar. Sonra diğer mantara gideceğiz. Çünkü hiç burada şimdi çatışmaya giremem. Ah. Başladı direkt. Ya gözümün önünde lootlar ama. Ana kırmızı araba. Kırmızı tofaş. Neyse gidelim biz. Şimdi başka mantar arayalım. Gatka'ya gidelim. Gatka'da belki vardır. İşte arayacağız her yeri. Gatka'ya doğru tamam. Gidelim bakalım ne bakalım. Mehmet abla hoş geldin. <laughs> Hadi. Evet. Gatka'ya doğru gidiyoruz. İki tane maç falan gireriz. Ah mantar. Bulduk bir tane. Az adam var. Ya. Hayır. Abi. Tam da zamanı şu an. Tam olduğumuz yer. Ya botmuş. Allah'ım teşekkür ederim. Evet. Mecbur bıçakla öldüreceğim adamı. Hiç lootuna bakmayacağım. Çünkü e, yasak. Allah'ım inşallah bir şey çıkar ya. Çok zor. Aa para vallahi çok iyi olur. Bir, bir para mı? Aman çok teşekkür ederim. Bak bir... Ha, tamam tamam bak mantar lootu. Çünkü mantardaki sandık. Of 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 of. Berekete bak.
Hadi be, bende yelek yok mu? İki seviye yelek varmış. Tamam. Mantarda iyi loot çıkıyor ya. Bir tane Gatka'daki e, şey dükkana da uğrarız. Bir tane beleş şey var. İçecek alırız. Can için. Şunun lootuna sadece bakacağım. Alma alma, hayır. Ne aldım? Ne aldım? Bir şey almadım değil mi? Tamam, almadım. Bak almadım. Baktım sadece, o da merakımdan. İki X yani güzel. Gatka'ya gidelim. O cinki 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 cinki. Po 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 cinki. Cinki cinki po cinki. Dela Turca. Dela Turco. Matro. Ha. Ya ben Gatka'ya gidecektim. Ne be işaretledim. Gatka'da şuradaymış. Ee, ben nasıl geçeceğim? Ha. Evet, geçiyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Ha. Tamam. yetmiş beş kişi kalmış yani. Şunu şu. Gatka şu an burası. Gatka. Değil mi? Gatka'dayım. Ya dur, dur dükkana uğrayak. Şu an Gatka burası. Evet. İçerik üreticiyim. Şu arabayı değiştiririz. Bir dahaki videoda belki garaj loot'la bile olur. Hayır hayır. Hayır. Ne aldık? Ha, bunu almışız. Almayacağım. Hayır. Tamam. Hayır, şuradan şimdi ne alabiliriz? Bunu alayım. Dans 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 dans. Oh yeah, oh yeah. Of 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 of. Allah bereket versin.
Evet. Bir çocuk alamıyoruz. Mükemmel. Neyse en azından şey aldık. Alacak. Kutumuz şu an kaskımız bile yok abi, garibanız. Kutumuz iyi diyemiyorum. Nereye uyuyor? Uyuyor? Hospitala değil. Ee, school falan filan. Ee, okulda yok. Başka nereye uğrayalım? Farm. Ya da başka bir markete mi uğrasak? Tamam. Çünkü bir tane sadece şey biliyordum, artık iki tane biliyorum. Bir Gatka yakınlarında biliyorum artık. Ee, bir de Pochinki'de. Yani yolda da arayacağız. Gördüğümüz bir tane mantar.
Kız iki tane çok yayma. Yayma.
Bakın. Hmm, Evet.
Bana olursa hayır.
Bakıyoruz. Bir dakika, buraya baktık değil mi? Evet. <coughs> Bu çok yaşımızı alırım. Valla şu an başka YouTuber'a böyle mantardan şey silah falan çıkmaz. Pochinki'deyiz. Evet, mantar mantar mantar. Mantar. Ay, mantar. Şu aşağıda var mı bakalım? Yok. Pochinki'den geçiyoruz. Mecbur çağıramam, ölürsün şu an sen.
Abi bunu ser yavaşça.
Öl ya.
O tepsiyi kaldır, o yukarı çıkacak.
Hayır.
Yavaşça o tadına.
Ya nasıl kaldım ben böyle? Abi. A- Ya arabasız da kaldık şimdi. Aa, mantar. Bak ben ne dedim? Ama daha e, parma gelmedik. Neyse. No problem. Bir araba yok mu araba? Araba. Arabam Dacia. Dacia. Seviyorum diye falan Dacia. Aa. <laughs> Bak buradan güzel bir loot çıkacak hissediyorum. Evet. Alalım. Mecbur alacağım.
Help!
Normalde bunun yanından geçmem ama şimdi mecbur. Oh, çanta bulduk. Hangisi daha iyi? Bakayım. Bir de buna bakayım. Yok, diğeri daha iyi. Buradan bir sırt çantası. Bir sırt çantası. Bir iki para galiba bir de. Bir araba bulsak ya. Şimdi oraya yürüyerek gideceğim. Şansım mı? Araba var mıdır acaba? Araba mı? Evet. Oh. Şanslıyız. Evet. Şimdi geliyoruz. Yine topaç bulduk. Bu sefer de mavi topaç. Evet. İnşallah burada da mantar vardır. Yokmuş. Evet. Ne alabiliriz? Düşünüyorum şu an ya. Kit mi alsak? Mermi mi? Annem mi babam mı sorusu sanki al. Yani bu iyi gibi kitimiz sayılır. Ben mermi alacağım. altmış veriyor o. İyi sayılır. Yelek mi alsaydım? Yelek de pahalı. Ondan sonra farma gidelim. Mantar mantar mantar. Mantar mantar mantar. Farma gidiyoruz. Mantar gördüm galiba bir tane.
Yok. Ama şeydeyiz, evet. Alan dışına bile çıktık. Bak mantar adam. Her bir yerde mantar oluyor. Evet. O zaman her yere geleceğiz. Bir e, şey de yok diye hatırlıyorum. E, Toki'de. Poçinki değil işte. Oku. Toki. Boş. Benim kafa gibi. Boş. Hayır ya. Bir tane mantar bulduk kırk yılın başı. Rozok'a gidelim. Rozhok alan işi değil mi? Tamam, alan işi. Malzememiz iyi de yani. Ha, mantar. Buna baktık mı biz? Vallahi çıktık yani. Yapmamışız. Ya hayır, yanlışlıkla sıktım. Ya abi. Hançer var. Of, avuk bulduk. Ya neyi bıraksam? Özür dilerim, pompalı avuk buldum. Yapamam yani. Şu an videodayım. Normalde diyor yani değişiyor. Heh. Bu dürbünsüz de iyi. Yani no problem. Avuk ama dürbünü daha iyi olur. Daha çok kişi olurum. Yani bir silah değiştirdik yani. Şu ana kadar en iyi mantar lootları bence şu anki videolar, bütün mantar videoları çekene kadar çekenler arasında galiba. O da galiba yani. Kesin diyemiyorum. Evet. Evet. Yani ben, bence win alırız. Tokyo Drift'e dönmezse. Tokyo Drift. Geçen video. Aa, mantar mantar mantar. Tav mantar tav mantar tav mantar. Mantar. Mantar mı?
Bir, galiba. İki. Alandayız değil mi? Paramız var mı? Yok. Mantar mıydı? O değilmiş. Şu an çok tehlikeli sulardan geçiyoruz. iki üç Victor bizi sıkıştırabilir şu an. Çok tehlikeli sulardayız. Ha, bozok. Mantar. Onu benzinim bitmişti zaten. Öleceğiz mi? Tam benzini yani iyi de. Denilebilecek kadar.